Eski uygarlıkları seviyorum, tarih seviyorum, mitoloji, bazı şeyleri seviyorum. Yani tabii her yerde var dünyada. Yani Avrupa'ya gitsek var, Amerika bile, yani yeni bir ülke olduğuna bile güzel eski şeyler bulunabilir. Ama yine de belki evet daha hoşlanıyorum bu sıcak mahalleden. Her şey yemek, traditions falan bir şekilde bağlanıyor bir noktada yani. Hep kafamda bu vardı. Mesela bu alanlarda çok böyle historical yerler var. Güzel işler yapılabilir. Sonra şans böyle oldu. Dedim Türkiye en yakın, vize gerekmiyor. İstanbul en iyi seçenekti o zaman da. Hem de böyle kendime çok uzak hissetmiyordum. Dedim o zaman buraya geleceğiz. Anneannem çok etkiledi bizi. Hep her şey mükemmel istiyor, kendine bakıyor, evine bakıyor. Bir de aynı zamanda çalışıyor, yazı yazıyor. O Arapça öğretmeni. Ama büyüyünce tabii yaşlanınca öğretmenlik yapmadı. Daha da böyle editör olarak çalıştı. Şiir, kitaplar falan editör olarak yaptığı işler. Babam da ressam. O da zaten iç dekorasyon yapıyor, iç mimar. Ama yine de dedemden çok daha etkilendim. O da ilk defa bize o çocuklar yani o şey müzeye götürüyor, gösteriyor. Önemli sanatçıları anlatıyor. Uluslararası en önemli tabloları o gösteriyor. O yüzden ya hep böyle sanatsal bir havada büyüdük. Şiir de yazıyorlar. Bir de mesela yazarlara hep bahsediyorlardı. Çok büyük bir kitap kütüphane var. Bu hava çok yardımcı oldu sanat sevmek için. Yani sanırım hep böyle benzer bir şeyler çizerdim çocukken beri. Yani yön olarak, yani teknik olarak diyebiliriz. Savaş ilk başladığında Şam'da daha kötüydü. Yani merkez olarak çok daha kötüydü. Sonra daha da dağıldı diğer mahallelere. Ama ilk başladığında hareket edemiyorduk. Hatta bir yıl falan böyle evde kaldık, çıkamıyoruz. Bir yere çıksak hep yanımızda çanta var, deprem çantası gibi dönemeyebiliriz. 2012'de dedim artık burada bir şey kalmadı. Ve hep zaten böyle hayal ediyordum bir yere gideceğim, master yapacağım falan filan sonra döneceğim. Ama maalesef böyle olmadı. Zorunda kaldık. 2013'te dedim artık yani hareket etmem gerekiyor. İstanbul'a göç ettikten sonra iki defa fırsatım oldu Şam'a gitmek için. Riskli bir şey yaptım. Kolay değildi. Gittiğimde bildiğim şehri görmedim. Ya her şey değişti. Tabii hala insanlar böyle diyorlar ki televizyonda Şam'da savaş yok falan. YouTuber gidiyor bir çekim yapıyor falan. Bana çok komik ve hatta Kötü geliyor bana. Çünkü orada sadece bir taraf gösteriyor ama açıkça da gerçekte savaş hiç bitmedi. Afganistan gibi, Irak gibi bu işler böyle bu kadar basit değil. Bu sene savaş bitti, tamam kapattık. Yani yalnız sadece ailem değişmedi. Gitmek istiyorum ama gitsem tanıdığım bir yer yok artık. Yani yeniden alışmak gerekiyor, yeniden tanımak gerekiyor. O noktaya, o derece kadar değişti Şam. Tablolarım zaten savaşta atölyem tamamen gitmiş. Malzeme, tablolar. Bir iki tablo kaldı çünkü anneannemi aldım zaten o zaman da. Onlar o zaman başka bir evde kaldığı için hala duruyor. Ama çoğu şeylerim gitmiş atölyede bombaladı bu mahalle. Tamamen boş şimdi artık. Kadıköy'de farklı bir hava buldum. Tam istediğim gibi sanatçılar var. İnsanlar daha rahat, özgür diyebiliriz. Böyle yani bir noktaya kadar birbirinize çok karışmıyor. Yani İstanbul'a ait hissediyor muyum? Hayır. Belki Kadıköy'e. Artık çok güvenli hissetmiyorum burada. Yani geleceğimi %100 görmüyorum. Irkçılık sadece son dönemde değil, yani seçimden sonra. Hayır. O sanırım 3 yıldır falan sürüyor. Bir baskı var. Bu baskı maalesef gittikçe artıyor. Seçim kampanya, Suriyeliler gidecekler mesela. Tam evim karşımdaydı mesela Kadıköy'de, o kadar büyük bir şey. Maalesef diyebilirim, her gün illa evden çıksam her gün bir şey oluyor. Yani belki karşıma %100 böyle şahsen olmuyor ama bir şey yani oluyor. Arkadaşlar dahil. Bazı insanlar çok iyi bir niyetle konuşuyor. Onlar dahil aslında artık. Çünkü insanlar artık sürekli aynı şeyler duyuyor sosyal medyadan ya da televizyondan. İstemeden artık çıkıyor bu kelimeler. Ben bu iş yapmam, Suriyeli bile yapmaz. Güzelsin, Suriyeliler böyle değil falan. Hiç Türklere benzetmiyor bile. Yani kendisini bile <laughs> almıyor. Aa, Rus musun? Ukraynalı mısın? Fransız mısın? Ben güzel değilim, bizimki güzel değiller ama diğer olan güzel olabilir. Suriye'de kadın pek çok Orta Doğulu bir ülkeler gibi sanırım kadın çok özgür değil. Yani daha da mesela Suriye'de dini bir hüküm yoktu zaten. Çok bu bakışından bakarsak yok aslında ama daha da toplumsal bir baskı var. Yani benim mahallemde mesela kız okuması gerekiyor. Biz eğitimli olmalıyız. Dünyayı öğrenmeliyiz, çalışabiliriz.
Neredeyse istediğimiz şeyleri giyebiliriz ama mesela benim mahallem için daha da büyük aileler mesela ya da zengin aileler ya da eğitimli aileler daha da başörtüsü kullanıyor mesela. Böyle bir ters bir şey var orada. Kadın olarak evet güçlüyüm belki. İnsan olarak güçlüyüm. Bir şekilde bazen ama önceden farkında değildim yani, evet güçlüyüm de değil bilmiyordum. Ama bazen böyle eski şeylere bakarak diyorum, aa bunu tek başına yaptım ya da çözüm buldum ya da hayatımı bir şekilde hallediyorum tek başına. Bu dünyada çok şeylere karşıyım. Çoğu şeylere karşıyım zaten. Sistem olarak çok beğenmiyorum. Ne hayvanlar konusunda ne yani ekoloji olarak ne kadar hatalar yapıyoruz, toplumsal <laughs> olarak neler yapıyoruz insan olarak. Savaş yaşadığım için çok etkisi var olabilir bende. Hayvanlar konusunda çok çalıştığım için de bir etkisi olabilir kafamda. O yüzden belki sorumlu hissediyorum. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Hayatımda maalesef hiçbir zaman sadece sanattan yaşadım diyemem. Onu yapmaya çalışıyorum bu sene. Diyorum artık yani bir müddet, bir zaman vereyim kendime. Bu dönem sadece sanat yapayım. Yine de %100 değil. Her zaman başka işlerim oluyor. Tasarım yapıyorum, grafik yapıyorum, iç mimarlık yaparım ama şimdi yapmıyorum. Daha da en sevdiğim şey çizim, tablo yapmak. Ama önceden heykellerim de vardı. Seviyorum. Genelde yani arkadaşlarım bana bir deyim diyordu mesela üniversitede. Böyle kristal camı gibi her yerden böyle yaparsan bir ses çıkartıyor yani. Böyle bir deyim var. من وين ما رنيناها بترن. من وين ما نقرناها بترن. Demek ki sanat konusunda nereden tek yaparsak bir ses çıkartıyor yani. Hayallerim sadece sanattan yaşamak. <laughs> Bu ilk. Bir üniversitede bir araştırma yapmak, böyle master falan yapmak. Bunlar en önemli benim için. Daha da büyük bir atölyem olursa köpeğim olacak. <laughs>